Evet, Türkiye bin dokuz yüz ellide Menderes ilk iktidara geldiği zaman ilk dört ve beş senesinde çok iyi başarılı hizmetler yaptı. Tarımda, karayollarında çok büyük başarılı ile gelişmeleri sağladı ve ülke kalkınmasını büyük ölçülerde arttırdı. Refaha kavuştu. Ancak bu dört sene sonra Menderes bozulmaya başladı. O iktidar gücünün etkisi, menfi etkisi Menderes'te görülmeye başladı. Basını susturmaya kalktı. Tek adamlığın belirtileri ilk yarısında başladı. Partileri kapatmaya kalktı. Türkiye altı yedi Eylül hadiseleri bizim tarihimizde kara leke olarak girer. O hadiselere sebep oldu ve karşılaşılan bir takım olumsuzluklar neticesinde askeri darbeyle Menderes ayrıldı.